Herkese selamlar. Porsuk yayında günün hikayesine hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen genel bilgileri vereyim. Bu öngörü niteliğinde tarot okuması, yorumu, açılımı değil. Biz burada sadece tarot kartlarıyla biraz fantezi dünyasına dalıyoruz ve bir hikaye yazıyoruz aslında. Yaptığımız şey bu. Ve hikayenin bizi biraz yani zihnimizi esnetmesini, bir film izlemek gibi düşünün. Belki bir takım şeylere cevap olmasını, belki bir şeyleri düşünmek konusunda bize yardımcı olmasını bekliyoruz aslında. Dolayısıyla lütfen ona göre dinleyiniz. Vallahi bugün tarot kartlarına kaçtım yani. Sabah kalktım böyle yapılacak işleri <laughs> falan çıkardım. Bunaldım yani abi bakarken falan bunaldım. Dedim ki ha tarot kartları, hemen bir hikaye yazalım, kendimizi bu dünyadan <laughs> çekip çıkaralım. Dayanılacak gibi değil falan dedim. Ve böyle bir kart dizilimi çıktı. Hala aslında çok hikayeyi anlamış değilim. Bir de genel başlık olması açısından Sacred. Sacred neydi bu ya? Her seferinde destenin adını unutuyorum. Sacred Destiny Oracle. Sacred Destiny Oracle. Bakalım. Bir de buradan kart seçelim ve Focus. Evet, bu Focus kartındaki bu karlı ortam şeyle uyumlu aslında, bu başlangıçtaki yani hikayenin başlangıcıyla uyumlu. Bu karlı, bu boş, bu sakin, bu çetin şartlar, öyle söyleyeyim. Hani yemek bulmanın, barınmanın çok zor olduğu vesaire bu karlı ortam. Ve tam da belki ortamın böyle olması odak noktasını ana karakterimizin değiştirecek gibi duruyor. Şimdi başlayalım. Ana karakterimiz bu beyaz kız. Ona beyaz adını verelim. <laughs> Her seferinde ana karakter beyaz kız demeyelim. Şimdi sanki beyaz, bakın burada da beyaz. Burada da zaten kar ortamı beyaz. Yani beyaz sanki verimsiz böyle bir kış ortamının yani kış şartlarının ortasında gibi gözüküyor. Sanki donmuş gibi böyle yani. Soğuktan donmuş gibi. Yani biraz böyle kibritçi kız enerjisi var sanki beyazın üzerinde. Kibritçi kız hikayesini biliyorsanız ki bilmiyorsanız niye bilmiyorsunuz? Bilin. Orada şey vardır ya. Kibritçi kız kışın Noel günü sokakta gecenin bir vakti tek başınadır ve elindeki son kibritleri yakmaktadır. Isınmak için ve her kibriti yaktığında Gözünün önüne bir imge gelir. Şimdi aynı durum var beyazla ilgili de. Yani beyaz da böyle donmak üzere sanki, soğuk. Hani bir karanlık enerjisi yok ama böyle bir verim yok. Her şeyin böyle bittiği gittiği yerde sanki. Ve elindeki son kibritleri yakıyor sanki yani. Fakat kibritçi kızdan farkı şu. O kibritleri yaktığı zaman şimdi güzel senaryo görmeyecek. Çok daha farklı bir şey görecek. Beyazın bir de böyle karanlık tarafı var. Gördüğünüz gibi yani böyle içinden Jungyan hani gölge şey mi vardır ya Jungyan psikolojide. Gölge terminolojisi yani. Terminolojisi ne ya? Gölge yanımız vardır. Beyazın gölge yanı sanki şu yandaki karakter ve ona şimdi çok başka bir dünya gösterecek. Bu arada bunun burada yani kızın elini hep böyle yaptığım farkındaydım da şurada şu dünya, gezegen daha doğrusu imgesini ilk defa fark ediyorum. Ve etrafındaki halkalar bana şey düşündürttü. Satürn sanki bu. Yani sanki beyazın iç hali, beyazın gölgesi ona şöyle diyor. Tamam, kötü bir durumdayız belli. Hadi en kötü senaryoyu düşünelim. Çok zaten bu Satürnyen bir davranış olur. Çünkü Satürn işte mitolojide, astrolojide aslında kısıtlayan, bastıran, her şeyin çok acı gerçekler tarafına odaklanan, böyle hani kaçınılamayan işte kötücül olaylar, işte kötü ya da ne bileyim böyle bastırıcı, insanların deneyimlemekten hoşlanmadığı hayatın baskılı tarafları, baskıcı tarafları bunu gösterir. Sanki beyazın iç sesi, o gölgesi ona şey diyor. Tamam hadi en kötü senaryoyu düşünelim. Ve sanki şey böyle beyaz bir kibrit çakıyor. İşte kibritçi kızın aksine orada güzel bir senaryo belirmiyor, kötü bir senaryo beliriyor. <laughs> En kötü senaryolar. İlk olarak sanki şöyle bir şey beliriyor. Tamam hadi en kötü senaryoyu hayal edelim. Yani şu bulunduğumuz noktadan daha kötüye doğru, yok oluşa doğru gittiğimizi düşünelim. Neler oluyor? Tree of Air'le burada gördüğünüz gibi bir kız yalnız, burada iki kuş var, bir kuş onun yanında. Burada bir kopup gitmişlik var. Sanki beyazın gölgesi ona şey diyor. En kötü ihtimalle etrafındaki herkesi ya da her şeyi, emek verdiğin, çaba gösterdiğin ya da hep kabulünü, takdirini istediğin her kimse, onları kaybedersin. Bu böyle hikayenin en dip noktası. Beyaz için bu böyle en şey nokta. Aman tanrım <laughs> falan senaryo yani en kötü senaryo. Tamam diyor, en kötü senaryoyu düşünelim. En kötü ihtimalle herkesi ya da her şeyi kaybedersin ve tek başına kalırsın. Diğerleri dalda kalmaya devam eder. Yani bir toplumun, bir yapının, bir konseptin her neyse içinde bir düzende kalmaya devam eder ve sen oradan tamamen koparsın ve gidersin. Peki bu sana ne getirir? Sanki böyle gölgesi beyaza soruyor hani. Beyaz, peki bu sana ne getirir? Öncelikle beyaz sanki şunu fark ediyor. Sanki şimdi böyle şey, O çok acıklı ilk imgeden sonra ikinci kibrit yakılıyor ve ikinci kibritte şey geliyor. Ama bu sana özgürlüğünü de verir. Wildness, vahşilik kartı, electricity. Buradan benim şu an aldığım enerji, çünkü bu kart şu an şeye çok benziyor. Bir başka destede, Şaman Oracle'da bu kadın gibi aynı el hareketi, duruşu bu kadın gibi olan bir kart var. Adı Wild Woman, vahşi kadın. Bir de zaten burada da Wildness yazdığı için bana şu an onu çağrıştırıyor ve bu böyle özgürlük. Sanki bir sonraki kibritte beyaz şey diyor. Yani beyaza daha doğrusu gölgesi şey diyor. Tamam, herkesten ya da her düzenden ya da yaptığın her işten, şimdiye kadar emek verdiğin her şeyden oldun. Peki. Bu sana ne getirir? Bir dakika, bu sana aslında özgürlüğünü getirir. Çünkü evet, belki onların sana katacağı nimetler ya da katmalarını beklediğin ya da gelecekte katacaklar dediğin, yani beklentilerin karşılanmaz belki. Onlar seni tamamen dışladığında ya da onlardan tamamen koptuğunda. Ama bu aynı zamanda onlara karşı sorumluluklarından da kurtuldun demektir. Yani evet, beklentilerin karşılanmadı. Hadi diyelim ki en kötü senaryoyu düşünelim. Şimdiye kadar emek verdiğin ya da birlik istediğin, birlikte olmak istediğin, orada olmak istediğin her şeyi kaybettin. Tamam. Evet. Onlardan beklediğin şeylerden de o zaman hani şeylerden de vazgeçmen lazım. Ama bu aynı zamanda onlardan bir şey alabilmek için onlara vermek zorunda olduğunu düşündüğün şeylerden de kurtuldun demektir. Özgürleştin demektir yani. Demek ki aslında bir sürü, yani şey gibi düşünün bunu. Mesela belki beyazın derdi şu an iş değiştirmek ya da iş bırakmak. Beyaz diyor ki ne yapacağız? Yani yeni bir iş ihtimali yok ufukta ve mevcut işimden de hiç memnun değilim ve beni tamamlamıyor ve beni tüketiyor ve aslında bana çok bir şey katmıyor. Sanki beyazın gölgesi şey diyor. En kötü ihtimal ne olabilir? Hadi işten çıkarıldın ya da işi bıraktın. Ama bu aynı zamanda sana bir sürü vakit kalacak da demektir. Yani o iş olayının senin üzerinde yarattığı bir baskı var aslında. Farkında olduğundan daha fazla bir baskı böyle üzerine çöküyor aslında o iş yeri senin. Ve ondan arındığın zaman belki sen şu an sadece parasız kalacağım, vay ben işsiz kalacağım, ne yapacağım falan diye dertleniyorsun. Ama aynı zamanda bir oh da çekeceksin çünkü o işle alakalı her şey, tüm olumsuzluklar, tüm sıkıntılar, işte iyi gidebilecek şeyler, kötü gidebilecek şeyler. Hem bu gidecek hem de sana zaman kalacak. Bu da senin çok daha rahat hareket etmene sebebiyet verecek. Ve tam da rahat ve özgür hareket edebiliyor olmak şey gibi düşün hakikaten böyle mesela işi bıraktınız. Ya bayağı bıraktınız işi. Ve dediniz ki ben birkaç ay tatile gidiyorum arkadaş. Ne oluyorsa olsun artık falan.
En kötü senaryo bu. Ve o tatil ya da o gidiş ya da o uzaklaşma size o kadar iyi geliyor ki sanki. Size niye demeye başladım? Yani beyaza o kadar iyi geliyor ki atıyorum. Ha, siz örneği anlayın diye siz diyordum, pardon. <laughs> O kadar şu an serbest çağrışım konuşuyorum ki ne dediğimin farkında değilim. Hani o rahatlama senin enerjini o kadar yükseltecek, zaten sen bir anda o kadar rahat hareket etmeye başlayacaksın ki devamında Reciprocity, Honeybee ve Empress Card. Devamında gelenler bunlar. Zaten sen çok rahat hareket etmeye, tekrar o enerjini, o sanki çünkü şöyle bir şey, beyazın zannettiğinden daha fazla, yani beyaz bir şeyden umut, bir şeylerden bir şeyler umut ediyor. Bir beklentisi var. Bir işten, bir ortamdan, bir takım insanlardan. Ama şeyin farkında değil. Orası astarı yüzünden pahalıya gelen bir yer. Aslında zannettiğinden daha fazla kötü etkiliyor beyazı orası. Daha fazla yük. Onu daha fazla sıkıştırıyor. Bakar mısınız yani kartta renk yok. Onun ruhunu aslında tüketiyor orası her neyse. Ve sanki beyaz o kadar uzun zamandır ortamın içinde ki o ortamın içerisinde olmamanın aslında ne kadar güzel bir şey olduğunu hatırlamıyor bile artık. Yani anladınız bence. Şey gibi bu, uzun zaman mesela şehirde vakit geçirdikten sonra çok sessiz sakin doğayla böyle bütünleşik harika bir yere gittiğimizde aslında şehrin bizi ne kadar yorduğunu ve böyle psikolojik olarak üzerimizde ne kadar o bütün gürültünün, o gri havanın, o oksijensizliğin, o her şeyin bizi ne kadar bastığını unuturuz. Çünkü o kadar içinde yaşıyoruzdur ki başka türlü yaşamanın ne demek olduğunu unuturuz ama biraz doğaya kaçtığımızda şeyi anlarız yani. Abi oksijen diye bir şey var doğru ya falan. Hani onun gibi beyaz aslında gitse iyi olur yani. Çünkü o giderse bir şeyler kaybedeceğini düşünüyor. Yani elde etmek istediği bir takım şeyleri elde edemeyecek, başarısız olmuş olacak, grubun dışına düşecek. İşte herkes orada neyse o durum, onu yaparken o onu yapamamış olacak falan. Beyaz böyle düşünüyor ama aslında dediğim gibi astarı yüzünden pahalıya gelen bir yerde ve çıkıp gitse gerçekten daha iyi olur. Zaten çıkıp gittiği an sanki, o yüzden gölge onu en kötü şeyi düşünmeye itiyor. Düşün diyor ya, tamam korkma. Ya da otur ağla. İlk senaryoyu düşün. Her şey çok kötü oldu. Kaybettin her şeyi. Fakat sonra şunu da hatırla bak. Hemen renkler geliyor gördüğünüz gibi. O şey neyse orayı bıraktığı ve oradan gittiği andan itibaren renkler geliyor. Ve renkleri bir kere tekrar beyaz yakaladıktan sonra, yani o kış ortamından çıktıktan sonra bakın çiçekler, arılar, Empress kartı, başaklar, yani yaz geliyor. Sanki böyle üçüncü kibriti yakıyor bu hayali, yani bu kurguyu kafasında düşünürken.
Ve gölge ona şey diyor. Bak zaten kendine geleceğin için ya da çok iyi olacağın için hem doğru ortağı bulacaksın. Bu ister romantik olsun, ister iş anlamında olsun. Çünkü bak bahara geldiğin zaman sana tam karşılıklı senin kattığına verecek. Astarı yüzünden pahalıya gelmeyecek. Sen aslında işte oradan bir şey beklediğini zannederken aslında senden gidiyor olmayacak. Sana doğru ortaklar gelecek ve Empress kartı biliyorsunuz tarotta bolluk bereket kartıdır. Venüsyen bir kart olduğu için, Venüs kartı olduğu için. Yani para bolluğu, ilişki bolluğu, sevgi bolluğu, nimet yani bereket bolluğu. Ve böyle bir ortama gireceksin. Ve sonrasında yeni bir düzen oturacak. Ritüel kartı. Bison. Bakın burada gördüğünüz gibi bir ritüel olacak. Yani yeni bir düzen, yeni bir gündelik düzen, yeni bir yaşam biçimi, yeni çevre, daha canlı, seni tüketmeyen, sana bu kadar karanlıklar gibi böyle işte yağmurlu ama böyle bunalmış, tam yağmur da yağmamış hava vardır ya, böyle iğrenç, psikolojimizi bozar. Şişer böyle hava yani, oksijen içinize böyle depresyon olarak falan dolar böyle havadaki. Sanki beyaz öyle bir ortamda. Ama işte diyorum ya, o kadar uzun zamandır öyle bir ortamın içerisinde ki normal havayı her zaman için böyle bir şey zannetmeye başlamış. Ve oradaki bir şeyleri kaybetmeye korkuyor ama aslında oradan giderse, yani en büyük korkusu gerçekleşirse senaryo güzelleşiyor. Çünkü havanın güzel olduğu bir yere gidiyor. Yani şey Antarktika'dan ne bileyim Antalya taşınmak <laughs> gibi. Aslında dünyanın çünkü başka yerlerinde başka hayatlar var. Dünyanın başka yerlerinde güneş fazla fazla doğuyor. Ve böylece yeni bir düzen oturuyor. Ve bu yeni gelen düzen, son kibriti yakıyoruz şu an. Yeni gelen düzen onu tamamen şifalandırıp temizliyor sanki. Yani sanki o yeni kurulan düzenle birlikte beyaz şükrediyor. Şükürler olsun, iyi ki çıkmışım o şeyin içinden. O grup, o yaşam, o şehir neyse o iş. İyi ki oradan çıkıp gitmişim. Her şey ne kadar güzel oldu. Şey gibi bu. Şu karttan şu an şey enerjisi alıyorum. Çok duygulandım şu an. Under the Tuscan Sun diye bir film vardı. Nasıl çevirdiler Türkçe'ye bilmiyorum. Kızgın Güneşin Altında mı demişlerdi. Neyse. O filmin son sahnesinde kadın böyle çok kötü bir ruh haliyle bir şehirden işte başka bir ülkeye taşınıyor. Amerika'dan daha doğrusu İtalya'ya taşınıyor falan. Neyse sonunda, filmin sonunda kadın bir anda aylar önce oraya taşınırken ya da taşınmadan önce istediği her şeye sahip olduğunun farkına varıyor. Yani her şeyin ne kadar güzelleştiğini ve her şeyin ne kadar yerli yerine oturduğunu farkına varıyor. Bu an da öyle bir an.
Yani beyaz en kötü senaryoyu şu an hayal ederken, donmak üzereyken, kibritleri yaktıkça aslında o en kötü senaryonun ona en güzel şeyi getireceğini ve onu mutluluktan ağlatacağını farkına varıyor sanki. Yani harika olacak ya. Ben buradan bir kere kurtulunca o gölge, dediğim gibi o sadece benim böyle tepemde yağıyormuş gibi dolanan böyle bulutlar gidecek. Bu işin ya da bu şeyin bana yüklediği yük gidecek. Bu beyazın uğraştığı şey neyse, iş güç dediğim gibi ortam ilişki. Onda şöyle bir enerji var arkadaşlar. Hani şeyi açarsınız ya, aspiratörü açarsınız ya, bir süre aspiratör çalışır. Sonra biri akıl eder de aspiratörü kapatır ve bir anda bir sessizlik gelir. Ve o zaman şeyi fark edersiniz. Ay başım şişmiş, farkında değilmişim. Yani sabahtan beri arka tarafta aspiratörün sesi aslında beni çok yoruyormuş. Ama bir süredir açık olduğu için alışmışım. Ama kapandığı an böyle bir sessizlik o size böyle oh falan dedirtir. Başım şişmiş ya, hiç farkında bile değilmişim. İyi ki kapattın. Burada böyle bir şey var. Yani o şey zaten normalde de bence artık beyazı beslemiyor. Ama bir de arka taraftan enerjetik olarak sanki böyle işte dediğim gibi hava gibi yani etraftaki bir ekstra yüklediği bunaltı, bir böyle enerjisini çeken bir şey var orada beyaz, ama beyaz çok uzun zamandır işin içinde olduğu için, yani işte aspiratör çok uzun zamandır arka tarafta çalıştığı için bunun farkında değil. Ve sonuç olarak arkadaşlar beyaz inanılmaz motive oluyor gözüküyor. Evet ya, doğru senaryo bu. Yani en kötü senaryom buymuş gibi gözüküyor ama o senaryoyu takip ettiğimiz zaman aslında en güzel şeyler oluyor benim için. Çünkü ben bir süredir böyle benim üzerime karabasan gibi çökmüş bir şeyden kurtuluyorum. Bir kere sadece ondan kurtulduğum için enerjim o kadar yükseliyor ki, sadece ondan kurtulduğum için. Sadece onu üzerimden attığım için o kadar enerjim yükseliyor ki zaten ben yani renklerim açılıyor resmen. Yani bulutlar dağılıyor, güneş geliyor gibi, renkler geliyor gibi. Ben zaten o halimle bir sürü fıtır fıtır şeyi elde ediyorum. Yeni bir düzen kuruyorum, yeni ortaklar buluyorum. Ne istiyorsam zaten elde ediyorum. En doğrusu bu o yüzden. Şey gibi, böyle nasıl desem, neye benzeteceğimi şaşırdım. Ya bence aspiratör çok güzel bir benzetmeydi zaten ama daha nasıl anlatabilirim bunu diye düşünüyorum. Yani ortamda bir şey var sanki, anlatabiliyor muyum, böyle enerjetik ağırlık gibi. Böyle nazar <laughs> falan gibi anlatabiliyor muyum? Yani ortamda bir, yani beyazın bulunduğu ortamda genel olarak böyle bir hayırsız bir şey var. Yani olay oradaki insanlar, oradaki insanlarla yaşadığı problemler değil. O orada sanki o mekanın kendisi, o şehrin kendisi, o iş yerinin kendisi, her neyse yani. Ortamın kendisine bir hayırsızlık var. Yani orası bir bereketsiz. Dolayısıyla orada hiçbir şey o yüzden olmuyor. Yani orada ilişkiler tutmuyor, oradaki işler doğru düzgün hayır böyle sonuç getirmiyor. Çünkü oranın bereketi kaçmış yani. O yüzden Mekanın kendisinde problem var. O yüzden zaten o mekandan çıkıldığı an ya da mesela işin kendisinde sıkıntı var diyelim ki. O iş, o meslek şu an böyle şey yani bereketsiz ve karanlık yani. O yüzden onun içinde ne yapılırsa yapılsın tutmuyor ya da ne yapılırsa yapılsın tatmin etmiyor da her şey çok pahalıya mal oluyor. Biraz şey gibi işte yani mesela Türkiye'nin şu anki durumu gibi. Ülkenin kendisinde sıkıntı var şu an. Dolayısıyla içinde yaptığınız hiçbir şey de sizi o kadar tatmin etmiyor, mutlu etmiyor ya da huzura eriştirmiyor. Ama başka coğrafyalar öyle değil yani. Ya da orada hiç bizim gibi yaşamayan, sıkıntı yaşamayan insanlar var. Böyle çıktığınız zaman ya da işte tatile gitmek gibi. Büyük şehirde uzun zaman takılıp normal hayatı bu zannedip harika bir doğaya, harika insanlara ve çok güler yüzlü insanların olduğu yere girince ya aslında böyle bir hayat da var falan demek gibi yani. Ve sadece onun kendisi beyazın enerjisini o kadar yükseltecek ki kurgu bunu gösteriyor çünkü. O zaten onun bütün hayatını toparlayacak ya da elde etmek istediği her şeyi elde etmesine yarayacak. Şimdi son sahneye geliyoruz. Gördüğünüz gibi artık böyle şey işte o karda sanki böyle sızmış şey beyaz. Hani kibritçi kızın işte kapının önünde sızması gibi artık. Kibritçi kız ölüyordu tabii hikayede hatırlarsanız. Soğuktan donup ölüyordu ama beyaz ölmeyecek çünkü bakın güneş doğuyor. Yani ve bu çok güzel bir hayaldi. Çok kötü başladı, iyiye doğru gitti. Ve şimdi Ace of Earth'le beyaz böyle bir rüyadan, bir böyle kafasında kurduğu bir senaryodan neredeyse gerçek gibi yaşadı. Yani sanki böyle şey demosunu görmüş gibi hayatının. Eğer hayatında bir takım değişiklikleri yaparsa, işte bir ortamı bırakır giderse, bir şeyleri geride bırakırsa ne olacak? Sanki böyle şey ön izleme göstermiş gibi, sanki onun iç gölgesi ona. İç gölge ne ya? Gölge zaten içeride bir şey. Yani psişesinin bir tarafı böyle onu önce karanlık bir deneyime davet ediyor. Diyor ki ya kaçma, korkma, bir düşün yani her şeyi kaybettiğini düşün. Ama devamını da düşün. Sanki beyaz bir süredir bunu düşünemiyormuş. Çünkü bu çok kötü bir senaryo olduğu için ve onu çok strese soktuğu için oraya bile düşünmüyormuş. Ama şimdi olay sanki şeye gelmiş. Ya bir düşün, bir korkma. Ve onu düşününce beyaz aslında devamında o senaryonun en kötü değil en güzel senaryo olduğunu görüyor. Ve o rüyadan Ace of Earth'le kalkıyor böyle sanki şey amaç. Ne yapacağımı şimdi biliyorum yani böyle yenilenmiş fresh bir uyanmayla. Geyik biliyorsunuz insanın böyle şey kalbinin hedefi, kalbinin amacı, onu kalbin istediği yere götüren işaret, yeniden doğuş tarotta, yeniden bedenlenme, işte tekrar dünyaya geliş, falan, spiritüel aydınlanma falan filan gibi durumları temsil ediyor. Ve sanki böyle kalkıyor şimdi Beyaz. O yattığı, işte karın ortasında yattığı rüyadan çok başka bir insan, çok başka bir hedef. Yani sanki böyle şey, olayı çok iyi anlıyor yani. Evet, sıkıntı bulunduğum yerde. Buradan çıktığım an zaten enerjim değişecek. Çıkmadan anlayamadığım bir şeydi bu. Deneyimleyemediğim bir şeydi. Ya deneyimleyemem. Çıktığım an zaten ben başka olacağım için hayatım çok başka olacak. Çünkü üzerimde benim enerjimi fazlasıyla aşağı çeken bir şey var. Bu şey gibi işte. İşte kendinizi çok depresif, hayatı çok kötü zannediyorsunuz. Halbuki diyelim ki çok fazla tatlı yediğiniz için kendinizi o kadar yorgun hissediyorsunuz. Aslında tatlı yemeyi bırakırsanız daha enerjik hissedeceksiniz kendinizi ve hayat o kadar korkunç gelmeyecek falan. Böyle şeyler vardır ya, mesela insan kendini çok depresif hisseder, aslında B12'si düşmüştür falan. Yani o tip bir şey var burada. Beyaz'ın yaşadığı şeyler özellikle çok korkunç şeyler olduğundan değil. Bulunduğu ortam, oradaki şey, orayla ilgili bir sıkıntı var. Ve amaç üzere uyanıyor Beyaz. Evet, şimdi ne yapacağımı biliyorum. Yani yattığından çok başka bir insan olarak. Sanki çoktan tüm bunları yaşamış, dönüşmüş gibi. Şey filmleri gibi. Vardır ya işte, keşke 30 olsam filminde falan olur. İnsanlar böyle bir ileri gidiyorlar. Hayatlarını gelecekteki halini görüyorlar. Sonra tekrar geri geliyorlar ve aslında sevdiğim insan buymuş deyip mesela o kişiyle baştan birlikte oluyor falan. Tam böyle şey onun gibi yani, hani böyle rüyasını görmek gibi. Kısa bir böyle preview görmek gibi. Beyaz için yarın çok başka bir gün olacak. Görünen o ki. Evet arkadaşlar. Bu hikayemiz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.